Herkese merhabalar arkadaşlarımız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Ee, biz ilk önce ayrıntını açıklayayım. Biz e, kaç gündür, yani kaç haftadır video falan çekmiyoruz. Ee, bir sıkıntılarımız olduğu için çekemiyorduk yani. Evet, bugün Pony'nin gece vlogunu çekiyoruz ve birazcık da ses var. Sese göre çok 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 özür istiyorum. Ve arkadaşlarım ilk önce bugün süslü oldu Pony. Ee, böyle bir şey bilezik takmıştı. Maviş maviş. Bunu Pony çok seviyor. Yeni aldık zaten. Bir üç gün olur aldık. Şimdi bunu çıkartalım böylesine. Çok güzel değil mi? Ben benim de çok hoşuma gidiyor. Neyse bunu hala buraya koyalım. Sonra böyle yemyeşil bir iyi ki e, ne yazılmış burada? İyi ki sen varsın hayatımda. Bunu aldım ben. E, yine bunu hediye aldım Pony'e yani. Ee, sonra arkadaşlarım Pony hediye gelmiş. Babaannesi Rusya'dan hediye gönderdi. Böyle hediye arkadaşlarım çok sevindi Pony. Evet, şimdi açalım bakalım. Ee, acaba ne Pony? <laughs> Pony de hiç bilmiyor. Çok sabırsızlanıyor. Böyle maviş maviş kutuda arkadaşlarım çok güzel bayram hediyesi gönderdi. Kurban Bayramı hediyesi. Kurban Bayramınız da sizin kutlu olsun, buradan söylüyorum. Ve bu piercingi unuttuk. Piercingi de şimdi çıkartırız. Hemen bunu açıp geliyorum ben. Bunu çünkü böyle açamarım. Aç, açabilecek miyim bakayım. Hayır, en iyisi bir açıp geliyorum. Gerçekten hiç içine bakmadık ne oldu. Hemen açtı. üç, iki, bir. Vay, ne kadar güzel bir saat. Pony beğendin mi? Evet, beğendim söylüyor. Nasıl annem? Böyle şimdi hemen çıkartalım. Of, çıkartıp geliyorum yine. Evet arkadaşlar, böyle tavşanlı tavşikli turuncu renk böyle saat. Çok güzel değil mi? Bakın hemen taktım. Çok güzel değil mi? Böyle sonra çıkartalım. Ee, bu piercingimizi de çıkartalım. Böyle piercingimizi de çıkarttım. Arkadaşlar Pony'nin yine kutusu oldu. Yani e, böyle en sevdiği bilezikler koymak için şimdilik bunları koyuyorum. Bu piercingini de koyuyorum. Ve bu saati de bunu e, takıp geliyorum. Böyle şimdi bunu kapatıyorum. Ee, şimdi kapattık güzelce. Ee, kapattık. Şimdi kutusuna koyalım yeniden. Kutusu da çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel koyduk yani. Şimdi arkadaşlarım Pony'nin uyku rutini. Ee, bunu da koyalım buraya. Şimdi koyacağım. Hemen buraya koyalım. Şimdi Pony'nin uyuması için hmm, çoktan uyudu Pony. Ay, öpüyorum seni. Muah. Öptüm arkadaşlar. Şimdi üstünü örtelim. Çok güzel. Hmm, çok güzel prensesli şeylerden çok hoşlanıyor yani prensesli yaptık. Evet arkadaşlar, yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Öpüyoruz. Muah. Pony sen de öp.